İşte Monopoly Go'da ücretsiz zar nasıl alınır? Oyunda ücretsiz zar için tamamlayabileceğiniz şeylerle başlayarak herkesin yapabileceği şeylere bakalım. Tamam, burada bazı bariz şeyler var. Hızlı kazançlar, her gün hızlı kazançlarınızı yapabilirsiniz ve bu uzun sürmez. Her gün hızlı kazançlarınızı yaparsanız haftada 200 ücretsiz zar kazanabilirsiniz. Benzer şekilde günlük ödüller, sadece giriş yapıp her gün günlük ödüllerinizi alırsanız haftada 250 ücretsiz zar kazanabilirsiniz. Oyun içi etkinliklerden çok sayıda ücretsiz zar almak için maalesef Tycoon Club üyesi olmanız gerekecek. Şimdi eğer Tycoon Club'ı duymadıysanız Monopoly Go içinde sadece üyelerin katılabildiği özel bir VIP parti gibi. Dediğim gibi sadece davetle katılabilirsiniz. İçeri sızmanın, hacklemenin bir yolu yok ve seçilme şansınızı artırmanın da bir yolu yok. Ne yazık ki tamamen şansa ve talihine bağlı. Eğer Tycoon Club'a girmeyi başaran şanslı azınlıktan biriyseniz muhtemelen bildiğiniz gibi sadece Tycoon hediyelerinizden haftada 300 ücretsiz zar alabilirsiniz. Şimdi oyun dışı şeylere geçelim çünkü çoğunuzun Tycoon Club'da olmadığını biliyorum. Oyun dışında yapabileceğiniz en bariz şeyle başlayalım. O da Monopoly Go ilerlemeniz için ödeme almak. Bir oyunu oynamak için ödeme mi yapıyorsunuz? Evet, doğru duydunuz. Freecash.com gibi birçok site size oyun oynamanız için ödeme yapar ve Monopoly Go oynamanız için size ödeme yapacakları oyunlardan biri. Ve üçüncü, Monopoly Go'da her hafta ücretsiz zar almanın son harika yolu sosyal medyada paylaştıkları kodlara dikkat etmektir. Geliştiriciler topluluğu meşgul tutmak ve çok harcayan tüm oyunculara bir şeyler geri vermek için bunu haftalık olarak yapıyor. Şimdi Monopoly Go'yu yapan ekip Scopely, X, Instagram ve Facebook'ta aktif ancak en fazla ücretsiz zarı Discord'da veriyorlar. Bu yüzden unutmayın. Giriş yapın ve günlüklerinizi yapın, Freecash üzerinden oyun oynayın ve yükleyin ve sosyal medyada ücretsiz zar kodlarını takip edin. Hoşçakalın.